Can kız. Can kız nasıl? Kime öykündün bir demde? Kan kırmızı gözlerin, kan gibi yaşla doluyken hem de. Biliyorum dinmez gönlünün ateşi bir tek nefeste. Sarmadan yari, nefesini nefesimde hissetmeden de. Can kız, kanın deli deli akarken damarlarında. Kan kırmızı gözlerinde, aşkın hasreti tüterken de. Sevgiliye uslat duyulurken kızaran yanaklarında. Nasıl yankılanmaz özlemin yürek damarlarında. Can kız, biliyorum çok ama çok büyüktür aşkın. Felekler yandı ahından, melekler bile şaşkın. Can kız, o kadar büyüksün ki sevgin dağları aşkın. Bir dem duramadım yanında, kalamadım, affeyle beni. Can kız, sevgiyle, hasretle anarken seni bu yürek. İnan, özlemin kesintisiz sürecek kıyamete dek. Bu cihanda, o cihanda kalsam tek tabanca, tek tüfek. Vazgeçemem sevginden, vazgeçemem özlemekten seni. Can kız, ellerin, ellerime bir kere değseydi şayet. Kalmazdı bir sıkıntı, kalmazdı hiçbir eziyet. Kimsede bulamadım, sende şahlandı en âlâ meziyet. Sevgi yüreklim, bir kere yüreğinden öpebilseydim seni. Süleyman Karasu, Can Kız.